Cümleten selamünaleyküm. Palandöken Toparlak köyüne bağlı olarak Nebi Hanları denen yerdeyiz. Nebi Hanları Sarıkamış Harekatı'nda 2. Abdülhamit Han zamanında erzak getirmek için, yığmak için efendime söyleyeyim yapılmış yerler diye biliyorum. Buradan cepheye zor şartlar altında efendime söyleyeyim yapılan gıda, erzak bu gibi şeylerin temini veyahut da deposu olarak kullanılmış hanlar. Tabii şu anda atıl durumda duruyor. Tarihi eser olarak duruyor. Burayı böyle gezdik. Yüksek bir yer. Şu anda küçük olan şeydeyiz, bölümdeyiz. Bir de şu sırtta olan bir yer var. Oraya da çıkacağız inşallah. Oranın da bir görüntüsünü alacağız. Böyle bölmelerden içeride oluşuyor. Bir sürü bölme var. Tabi biraz yıkılmış. İçerisi de müsait değil. Pek fazla şey yapmadım. Girmedim ama o zor şartlar altında cepheye erzak taşımak için, erzağın biriktirilip aktarılması için yapılmış yerler. Dağın sırtına çıkıyorsunuz. Dümdüz bir arazi. Arazinin içerisinde gördüğünüz gibi böyle içerisinde bölmeleri var. Biraz yerler tabii çok da müsait değil. Gördüğünüz gibi pencere falan yapılmış. Burada geliyorlar. Belki de hastaları da buraya alıyorlar zamanında. Artık birçok şeyler burada yapılıyor. Dinleniyorlar. Efendim söyleyeyim, tekrar cepheye gidiyorlar. Öyle bir yerler buralar. Bir asırdan fazla olmuş. Şöyle burada bir bölme daha var. Tabii yıkılmış. Tadilat görmesi lazım. Artık bunları yapar mılar, yapmaz mılar? Onlar da farklı bir şeyler. Nebi Hanları. Böyle bölmeleri var. İşte belki de askerlerin mühimmatlarını getirip buraya yığıyorlar. Erzaklarını yığıyorlar. Gıda işte neyse bir sürü şeyler. Askerler burada bekliyorlar. Düşmana karşı savunmak için en sığınacak güzel bir yer. Çıkışı biraz zor oluyor ama burası çok selametlik bir yer. Hem de tam sırt olduğu için şuradan da göstereyim. Her tarafı gözleyebiliyorsunuz. Bir vesileyle buraya geldik. Böyle bir tanıtım videosu yapayım dedim. Yani Erzurum, hatta şu sırttan ta Pasinler Ovası seyrediliyor. Ta buradan Hasankale bile görünüyor yani. Çıplak gözle bile görebiliyorsun.
Görüyorsunuz. Böyle ta ovanın bütün her kesimi. Tabi her tarafı gezdikçe birçok oda var. Yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 burada var. <clears throat> 10 desek 20, 40 odalı bir yer gibi bir şey yani. Tabi üsttekiler de var. Tabi buranın tadilat görmesi lazım. İkinci Abdülhamit zamanında yapılmış. Bu şekilde bekliyor. Herkese kolay gelsin.